Bunların muhtelif sebepleri var. E, hayatları kaybolan e, sigortalılarımız var. E, bölgeden gidip e, bu işi sonraya bırakmış olanlar vardır ama en büyük sıkıntı aslında e, iletişim bilgilerinin sistemimizde yanlış olması. Siz iletişim bilgileri poliçe kesilirken e, sigorta düzenleyicileri tarafından ya da sigortalarımız tarafından ya da banka şubelerimiz tarafından sigorta poliçesine yanlış girildiği için e, biz hasar ödeme anında ki o e, iletişim numaralarını kullanıyoruz. E, Sigortalarımıza paralarının yatırıldığını S M S'le bildiriyoruz, şifrelerini gönderiyoruz. Ama kendilerine ulaşmadığından dolayı onların tazminatlarının ödendiğinden haberi olmuyor. Biz onlara ulaşmak adına çok değişik yollar denemeye başladık. O bölgedeki bütün sigortalılara S M S gönder, gönderiyoruz. Şöyle ki kendi sahip olduğumuz numaralara değil, G S M operatörlere yaptığımız anlaşma gereği ki bize vermiyorlar doğru numaraları çünkü K V K K gereği. Biz kendilerine listelerimizi veriyoruz. Bu arkadaşlarımıza, bu vatandaşlarımıza şey yatırdık, hasar tazminatı yatırdık diye. Onlar bölgedeki sigortalılara S M S atarak ulaşıyorlar. E-Devlet üzerinden öyle bir uygulama başlattık. Hatta ve hatta bölgedeki bütün kaymakamlara yazı yazdık bizzat. Orada bölgenizde bunu duyurun, kamu binalarında bunu duyurun diye. Ve sizin aracılığınızla bir daha hatırlatmış olayım burada. Sigortalılarımız E-Devletlerine ara sıra girsinler, baksınlar. DASK yazdıklarında hemen gelecektir karşısına. Orada hasar dosyalarının ödenip ödenmediğini sorgulayabilirler. Ne kadar olduğunu sorgulayabilirler. Üzerine de kendilerine iletilmiş bir S M S yoksa da oradan S M S üretip tazminatlarını alabilirler.